Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'ı işgalinin 10. yıl dönümünde başkent Kabil'de protesto gösterileri düzenlendi. Başkentin merkezinde toplanan kadın ve erkeklerden oluşan yüzlerce kişi NATO askerlerinin ülkeden ayrılmasını istedi. Yaklaşık 3 saat süren gösteri olaysız sona ererken Afganlılar Amerika'nın ülkelerine faydadan çok zarar getirdiğini savundu.
انگیزش خو هدفش این است که ما اینجا آمدیم، امروز اینجا دور هم جمع شدیم، همبستگی خود اعلان می‌کنیم.
Amerikan güçlerinin Afganistan'ı işgal etmesini kınamak için buraya toplandık. Amerikan güçlerinin topraklarımızdan bir an önce çekilmesini talep ediyoruz.
به خاطر از اینکه کشور ما اشغال شده، ما خواهان خروج فوری نیروهای امریکایی از افغانستان هستیم.
که از این تجاوز 10 سال می‌گذره و این تجاوز امریکا و متحدینش به افغانستان بر مردم ما جز بدبختی، بیچارگی چیز دیگر به ارمغان نآورده.
Amerika ve müttefiklerinin topraklarımızı işgal etmesinin üzerinden 10 yıl geçti. Burada istikrarsızlık var ve halk sefalet içinde. Onların hiçbir faydasını görmedik. Gösteride Afganistan Devlet Başkanı Hamid Karzai'yi Washington yönetiminin kuklası olmakla suçlayan pankartlarda taşındı. Amerika 11 Eylül saldırılarından sonra 7 Ekim'de Afganistan'ı işgal etti. İşgal Taliban lideri Molla Ömer'in saldırıların sorumlusu olarak görülen El-Kaide lideri Üsame Bin Laden'i teslim etmeyi reddetmesi üzerine yapıldı.